Bugün sizlere pirinç pilavı yapıyorum. Tel şehriye koydum arkadaşlar. Biraz da yağ koydum. Pirinci güzelce suda yıkadım 3 kez. Güzelce sıktım suyunu. Pirinci güzelce kavurdum. Suyunu da koyuyorum. Suyunu biraz göz kararı yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Şöyle koydum. Ateşi biraz daha kısacağız. Kısık ateşte yapacağız. Tamam. Bu kapağını kapatacağız şimdi. Kendi kendine çekecek. Bu şekilde yaklaşık bir 15 dakika kendi kendine suyunu çekecek. Böyle içinde çıtı pıtı sesler çıkmaya başladığı zaman da altı kapatın. Sonra afiyetle yiyin. Evet arkadaşlar. Altı kapattım ve pilav hazır. Afiyet olsun. Çok da güzel oldu. Tane tane. Nar gibi mübarek. Sıradaki video için görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.